Milattan önce 6500'lü yıllarda kurulduğu tahmin edilen Sümerlerin şehirlerinden biri olan Akad, ilk zamanlar Sümer Devleti'nin bir şehriydi. Daha sonra iri yapılı insanların ülkesi olan Akad güçlendi ve Sümerler Akad İmparatorluğu'na bağlandı. Yani tufandan sonra dünyanın ilk ve en güçlü devleti Akad İmparatorluğu oldu. Kur'an-ı Kerim'de de Nuh kavminden sonra kurulan Ad ve Semud kavimlerinin dünyanın yöneticisi olduğu, Nuh kavminin özelliklerini taşıdıkları ve Nuh kavmi gibi helak edildikleri anlatılır. Hatta bu bölümde de göreceğiniz üzere Nuh, Ad ve Semud kavimleri hep aynı ayetlerde geçer.
Önceki Ad milletini yok eden de O'dur. Semud milletini yok edip geriye hiçbir şey bırakmayan da O'dur. Daha önce Nuh milletini yok eden de O. Çünkü bunlar çok zalim, çok azgındılar.
Şu bilinmelidir ki Akad ve Sümer'in tam tarihleri bilinmemektedir. Örneğin Akad İmparatorluğu'nun kurucusu sayılan Sargon'un doğum, ölüm ve hatta hükümdarlığının kesin tarihleri bilinmiyor. Sargon'un M.Ö. 2350'den M.Ö. 2150'ye kadar hüküm sürdüğü tahmin ediliyor. Bu ülkelerle ilgili tek bilinenler megalitik eserler ve toprak altında bulunan antik yazıtlardır. Bu yüzyılda keşfedilene kadar Sümerlerin varlığından bile kimsenin haberi yoktu. Akad'ın başkenti öylesine yok olmuştu ki hala tam yeri tespit edilememiştir. Yani tam manasıyla helak olmuş bir uygarlığın izini sürmekteyiz. Ve tarihçilerin de belirttiği gibi Akad ve Sümerlerle ilgili duyacağınız hangi yılda yaşadıklarına dair her sayı sadece tahmini bilgilerdir. Akad'ın ilk kralı Sargon önceleri Sümer krallığında bir memurdu. Sonra yönetimi ele geçirdi ve Akad İmparatorluğunu kurdu. Sümer Devleti M.Ö. 2270 civarında Akad İmparatorluğu'nun kralları tarafından fethedildi. Ancak Sümer dili kutsal bir dil olarak kalmaya devam etti. Bunun yanında Sümer dili bilinen hiçbir dil ailesine ait olmadığı için dil biliminde yalıtılmış bir dil olarak kabul edilir. Sümerce muhtemelen insan olmayan varlıklar tarafından insanlara öğretilmişti. Akadça M.Ö. 2000'de konuşma dili olarak Sümerce'nin yerini aldı. Sümerce törensel ve edebi amaçlarla kullanılmaya devam etti. Akadlar aynı zamanda dillerini yazmak için de Sümer çivi yazısını kullandılar. Sümerleri ele geçiren Sargon, Sümer şehir devletlerinin bürokrasisini çoğunlukla olduğu gibi bıraktı. Yani bu bilgilerden anlaşılıyor ki Akad ve Sümerler ortak bir tarih, kültür ve yaşam standardına sahiptiler.